Bu nasıl bir kağıt, bu nasıl bir dünya? Ölmeyen insanlar ölmüş güya. Uyan artık sen de, bu sadece rüya. Meskenim değişiyor, ardımda ziya. Aldım elime kalemi yazıyorum. Yazdığım sürece uyanamıyorum. Görüyorum kabus, uyanıyorum rüya. Olmuş bütün dünya para. Olmuş bütün dünya para. İnsanlar kumar oynarken atıyor zara. Bitiyor hepsinin kasası tıka basa. Geçmiyor hiç akıllarından ya Rab. Hepsi bir salak, hepsi bir ahmak. Hepsinin belinde akılları kadar silah. Dünya değişmeyeceğim gelmeden bir daha. Para basmak meslekse onlar burada.
Kadere inanır mısın Neo? Hayır. Neden? Çünkü hayatımı yönlendiremediğimi düşünmeyi sevmiyorum.
Bitti. Gitti. Dünyada görülmemiş bir şeydi. Dünya dediğin nedir ki? Para sahipleri, dünya sahibi. Yukarıdakiler bağlamış bir tasma. Bir sağa, bir sola. Hadi şimdi, şimdi. Ver ritmi, hadi. Yolda her gördüğüme selam veriyorum. Bazen beni tanımayana silah çekiyorum. Kariyerimden başka şey düşünmüyorsun. Şarkılarımı dünyaya dağıtıyorum. Okey büyümedim, büyüsem de düşünmedim. İyi gibi görün, bir tek gibi düşün. Sevdiğini iyi düşün. İstersen bir daha düşün. Okey sevilmedim ama üzülmedim ve düşünmedim. Sevdiğimi hiç üzülmemeliydim. Tanrılar gitti, babalar bir kez olsun adam olsaydım be baba. Zaman her şeyin ilacıysa boş verin eczaneleri. Zaman bitti, bitti. Böyle iyi. Mobil şarkıları hiç bitmemeliydi. Futbolcu kartları biriktirdiğim zaman nerelere gitti? Hey dünya. İşte gitti dünya.
Kaderimden başka şeyi düşünmüyorsun. Şarkılarımı dünyaya dağıtıyorum. Okey büyümedim, büyüsem de düşünmedim. İyi gibi görün, bitik gibi düşün. Sevdiğini iyi düşün. İstersen bir daha düşün. Nasıl bir kağıt, bu nasıl bir dünya? Ölmeyen insanlar ölmüş güya. Uyan artık sen de, bu sadece rüya. Meskenim değişiyor, ardımda ziya. Aldım elime bir kalemi yazıyorum. Yazdığım sürece uyanamıyorum. Görüyorum kabus, uyanıyorum rüya. Olmuş bütün dünya para. Bitti. Bitti. Babalar. Yes. Olsun. Adam olsaydın. De. De. Babalar. Babalar. Bir kez olsun. Adam olsaydın.